Niye yemiyorsun?
İştahım yok. Midem iyi değil pek.
Üşüttün mü?
Galiba.
Kim?
Önemli değil.
Kim o dedim sana? Benim yanımda konuşmak istemediğin kim? Ne iş çeviriyorsun sen?
Leman Hanım.
Niye? Ne oluyor? Niye arıyor seni? E açsaydın ya öğrenirdik.
Hep arıyor Mustafa.
Niye?
Vural'ı dinlemek istiyor benden. Oğlumu anlat bana diyor sürekli. Kadın perişan, toparlanamıyor bir türlü. Gün geçtikçe daha da kötüye gidiyor.
Konuştun mu? Görüştün mü?
Yok canım. Telefonda konuştum sadece. O da çok ısrar etti diye. Sonrasında hep geçiştirdim. Meşgulüm falan diye başımdan savmaya çalıştım ama kadın takıntılı bir şekilde aramaya devam ediyor.
Bir daha açma. Cevap bile verme.
Vermedim işte, gördün.
Sakın Hacer. Ne konuştuğunu ne görüştüğünü duyayım.
Tamam. Aa.
Yakında zaten buralardan gideceğiz. Birkaç hafta sonra her şeyi arkamızda bırakıp gideceğiz. Hacer! Hacer, pasaportun nerede?
Bir dakika.
Hacer, pasaportunu bulamadım.
Geliyorum, bir dakika dur.
Vesikalık resmin de lazım. Ha tamam, buldum buldum. Ne oldu sana?
Yüzümü yıkadım.
Vesikalık fotoğrafların nerede? 2 tane lazım. Vize işini halledecek çocukla buluşacağım. Evrakı vereyim de yarın sabah işleme başlayacak.
Moskova'ya vize yok diyordun.
E sonra Tallinn'e geçeceğiz ya.
Anladım.
Bak, vize olmayan yerlerin listesini de çıkardım internetten. Mesela Venezuela'ya vize yok. Ne dersin? Hem çok uzak, çok da sıcak oralar. Sen çok seversin. Gel bilgisayara çık. Sana da resimlerini göstereyim.
Ben bir yere gitmek istemiyorum Mustafa.
İki resim ver.
Ben bir yere gitmek istemiyorum diyorum.
Ben de sana bu konu tartışılmayacak demiştim. Bir daha açılmayacak, itiraz istemiyorum demedim mi? Ben kararımı verdim, sen de uyacaksın demedim mi?
Tamam, bağırma.
E bağırtırma sen de. Hadi ver şu resimleri de bir an evvel gidip geleyim. Vizeciyle buluştuktan sonra da arabayı servise bırakacağım. Bir baksınlar, elden geçirsinler de öyle satılığa çıkarayım.
Geç mi gelirsin?
Birkaç saat sürer, ne oldu?
Öylesine.
Sen ne yapacaksın bu arada?
Hiç, ne yapayım? Evdeyim.
Tamam, geldikten sonra çıkar bir şeyler yaparız.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Mustafa Nalçalı.
Ne oluyor?
Vural Namlı cinayetinle ilgili soruşturma için bizimle merkeze kadar gelmen gerekiyor.
Benim hiçbir ilgim yok.
İn aşağı, merkezde konuşacağız.
82-85. Hattı al 82-85.
Ama neden? Gerçekten hiçbir ilgim yok.
Var demedik, soruşturuyoruz dedik. Zorluk çıkarma, yürü.
82-85. Hattı al 82-85.
Ama bakın şu an bir hata yapılıyor.
Anlayacağız, yürü.
Şüpheliyi aldık amirim, tamam.
Anlayamıyorum. Gerçekten bir hata yapılıyor.
Bin dedim.
Bakın ben...
Bin. Bin dedim.
Konuştuğum herkes Mustafa'nın o gece orada olduğunu doğruluyor.
Bize denize açıldığını söyleyecek biri lazım.
Adamlardan biri kıllandı. Diklenmeye başlayınca fazla üsteleyemedim. Eğer oysa kimseye görünmeden gitmiştir zaten.
Denizci adam. Vural'la Kerim'in oraya gittiğini gördüyse bir tekneye atlar, denizden takip eder onları. Ya keşke gören birini bulabilsek ya. Peki o diklenen adam o kimmiş?
Serdar diye biri. İyi arkadaşıymış Mustafa'nın.
O zaman onu birilerinin araştırdığı haberi uçmuştur ona.
Büyük bir ihtimalle.
Bu Mustafa'da bir iş var. Ama nasıl yapacağız, ne yapacağız da öğreneceğiz bilmiyorum. Gırtlağına basıp itiraf da ettiremeyiz.
Ama ya o değilse?
Hı. Ama böyle bir şüpheyi uyandırmak bizim işimize yarar. Kerim'in kulağına kar suyu kaçırmak lazım. Kerim bunu bilmeli. Böylece Mustafa ile ortaklıklarını feshederiz. Mustafa'dan uzaklaşırlar. Mesele de kökünden hallolmuş olur. <laughs> Evet.
82-85, 82-85.
Dinlemedeyiz.
Şüpheli yanınızda mı?
Birazdan merkeze intikal edeceğiz.
Arkadaşı konuştu. Serdar Rendeci'nin ifadesi şüpheleri doğruluyor.
Baş üstüne amirim.
Buraya kadarmış Mustafa Nalçalı.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Seni vuran namluyu öldürme suçundan tutukluyorum.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Konuşmam hakkına sahipsin.
Bırakın beni, bir şey yapmadım ben.
Yasal haklarını bildireceğim.
Bakın ben bir şey yapmadım, suçsuzum diyorum size.
Rahat dur.
Suçsuzum diyorum ben size. Bırakın! Aa! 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 Ya bir şey yapmadım.
55-80, Merkez 55-80. 55-80 dinlemede.
Dur.
Alın sorgu odasına. Arkadaşı geldi mi?
Getiriyorlar amirim. Ildır'dan almışlar.
Yıka yüzünü gözünü, açıl biraz. Şimdi sorgu başlayacak.
Niye yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim. Yemin ederim ki bir şey yapmadım ben.
Kes! Çocuk mu kandırıyorsun gerizekalı?
Hayır.
Kes dedim. Asu Akın. Hacer Ovacık. Yani Hacer Nalçalı. Senin ipini biraz önce çekti aslanım.
Hayır.
Ne hayır lan? Ne hayır? Kadın söyledi senin öldürdüğünü.
Ben yapmadım.
İstediğin kadar çırpın. Öyle bir sıkıştın ki, öyle bir battın ki artık kurtuluşun yok. Karını almaya gittiğimizde senin cinayetten tutuklandığını, sonra da suçunu itiraf ettiğini söyledik. O an başladı ağlamaya. Bir saniyede ele verdi seni. Yurt dışına kaçacakmışsınız söyledi.
Hayır.
Sana yardım etmekten tutuklanacağını anlayınca senin ona anlattığın her şeyi anlattı bize.
Hayır.
Sonunda yaptın yapacağını. Nişanlının öcünü aldın. Diğerlerini de öldürecek miydin sırayla?
Hayır.
Direnme. Karının ifadesi zaten seni yaktı. Söyle, suçunu itiraf et, yardımcı olalım. Tekneye atladığın gibi gidip saklandın. Sonra da öldürdün.
Kazaydı.
Pusu kurup öldürdün.
Hayır, yemin ediyorum öldürmek istemedim. Kazaydı.
Şimdi o geceyi anlat bakalım baştan. Alın kameraya ifadesini. Sonra da yazılı olarak imzalatın. Kıvırmadan anlat ama.
Vakit geldi.
Tamam.
Sen arabada bekle abi, ben alıp geleyim.
İyi peki.
Şimdi ne olacak?
Savcıyı bekleyeceğiz. Sonra adliyeye sevk edileceksin.
Bakar mısınız?
Neredesin be? Neredesin?
Bakar mısınız lütfen memur bey? Hacer? Alo.
Neredesin sen?
Sen neredesin?
Ya evdeyim, seni bekliyorum. Sabahtan beri deli oldum. İki adamla birlikte gittiğini görmüşler. Sonra da bir daha ulaşamadım sana.
Asu. Ben bittim.
Ne oldu?
Sobe. <laughs> Sen gerçekten bittin. Artık elimizdesin. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.